Asgari TV kanalına hoş geldiniz. EYT son durum ne? 8 Eylül 1999 tarihi dahil öncesinde sigortalı olanlar sigorta kapsamındadır. 6 milyona yakın EYT'li var Türkiye'de. Kadınlar eğer 20 yılını doldurduysa, erkekler 25 yılını doldurduysa, 5000 prim gününü doldurduysa emekliliğe hak kazanıyor. 9 Eylül 1999 dahil ve bundan sonrası için denildi ki EYT'liler için 58 yaş ve 60 yaş şartını getirdik. Kadınlar 58 yaş, erkekler 60 yaşını doldurursa emekli olabilir. 5 Temmuz itibarıyla gündemde yer almaya devam ediyor. 8 Eylül 1999'da yürürlüğe konan 4447 sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi ve prim ödeme şartlarının yanına bir de yaş şartı getirilmesi ile ortaya çıkan EYT ile ilgili atılacak adımlara gözler çevrildi. Bakan Bilgin, tabi masamızda. Türkiye'nin emekçileri hiç merak etmesinler, hiç endişe etmesinler. Türkiye'nin her sorunu, çözülmesi gereken dosya olarak önümüzde duruyor. Önümüzdeki dosyalardan, çözülecek şeylerden biri şeklinde cevap verdi. Yaş şartı nedeniyle emeklilik işlemleri başlamayan binlerce EYT'li Bakan Bilgin'den gelen son açıklamaya yöneldi. Önümüzdeki günlerde yeni adımların atılacağının anlaşıldığı açıklama sonrasında gözler gelecek resmi açıklamalara çevrilecek. İşte süreçte son durum ve Bakan Bilgin'in açıklaması. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, değerlendirmeler yapılarak 1 Temmuz'da memur ve emeklilere maaş artışı olacak. Bu bağlamda asgari ücretli kardeşlerimizin durumu da ele alınacak açıklamasını yapmıştı. EYT'liyle ilgili olarak da Akbaşoğlu, EYT'li kardeşlerimizle ilgili ne yapacağımızı bu yıl açıklayacağız ifadelerine yer vermişti. Bu kapsamda EYT'lilere ilişkin yıl bitmeden çözüm formüllerinin masaya gelmesi bekleniyor.